Birbirimize böyle hemen sinirlenebiliyorduk, hemen bağırabiliyorduk. Mesela bu kamerada yaşadığımızın bir de arka yüzü var. Tabii ki her zaman kavga etmiyorduk ama her zaman da böyle şey değildik böyle. O bana bir laf sokuyordu, ben ona bir şey söylüyordum falan. Ve sonra kendime kızmaya başladım. Aslında Oğuz'un da bir suçu yok. Dedim ki madem böyle dedim. Yani hani böyleyse birbirimizi yıpratmaya gerek yok. Puding'i görmeye gidecek misin? Arkadaşlar böyle bir şey büyük ihtimal olmaz. O bir gerçek. Zaten sadece puding denildiği zaman ben biraz duygusallaşıyorum. Onun dışında Oğuz konusunda çok duygulanacağım bir şey yok. Çünkü zaten bu benim bayağıdır düşündüğüm bir şeydi. Çok çok uzun zamandır. Yani yaklaşık 2 aydır falan böyle hep kafamın içinde nasıl olacak, nasıl olacak, bu ilişki nereye gidecek diye düşündüğüm bir şey olduğu için bunu ben zaten kendime benimsedim. Ben elvedaya okeydim zaten. Bunu ben kabullenmiştim. Zaten o 2 ay içerisinde de kendimi hazırladım buna. Ama Oğuz o kadar iyiydi ki, o kadar iyi kalpliydi ki, o bana o kadar iyi davranıyordu ki ben Oğuz'a söyleyemiyordum. Yani söyleyemiyordum. Senden ayrılmak istiyorum. Yani biz anlaşamıyoruz. Bazı konularda uyuşmuyoruz. Diyemiyordum Oğuz'a. Bu yüzden ben benimsemiştim. Ben elvedaya hani okeydim. Beni sadece üzen tek şey puding olayı. Onun da anlayışı bir çocuk. Ama böyle ayrılınca böyle bir değişiyor böyle. Mesela birkaç gün önce beni engellemiş. Ben profil fotoğrafını kaldırdı falan sandım. Sonra engellediğini anladım. Ve dedim ki yani hiçbir şeyde bir şey yok. Ayrıldık okey ama kötü ayrılmadık. Yani beni niye engelliyorsun? Haberim olmadan beni engellemiş falan. Ayrılınca böyle değişik düşmanlık besleyebiliyor sana, böyle kinlenebiliyor Oğuz. Öyle bir çocuk. Neden ayrıldınız ki? İnsanların ilişkilerini gıpta etmekle geçiyordu ömrüm. O yüzden ayrıldık. Yani verilen sözler tutulmadığı için ayrıldık. Yapacağım, evet tamam kesin bu hafta yapıyorum denilen şeylerin süresi her geçen gün uzadığı için ayrıldık. Ve bu uzadığı için de Oğuz'a karşı eskisi gibi hissedemediğim için ayrıldık. Çok çabaladım. Gerçekten. Çok üzgünüm. Yemin ederim çok çabaladım. Yani nasıl desem, bitirmemek için çok uğraştım yani. Çok emek verdim.